Bugün bölgesel ofis açılışınızı yapıyorsunuz burada ama e, öncelikle isterseniz sizden bölgesel hedeflerinizi alarak başlayalım.
Tabii e, biz yaklaşık bir buçuk yıldır Azerbaycan pazarındayız. E, bu pazarın potansiyeline ve geleceğine inanarak aslında buraya adım attık ve bir buçuk senenin sonunda da gördük ki aslında doğru bir adımmış bu. E, bugün itibariyle yaklaşık iki milyon aktif müşterimiz var. on milyon nüfusu olan bir ülkenin aslında yüzde yirmisine Trendyol markasını, Türk ürünlerini ulaştırabildik. Önümüzdeki dört sene içerisinde de iki bin yirmi sekiz yılı sonu itibariyle de yaklaşık bir milyar dolarlık bir ticaret hacmi yaratmak istiyoruz Azerbaycan özelinde. Bunu da yaklaşık üç milyon müşteriye altmış milyon ürünü taşıyarak yapacağız.
Erdem Bey, peki Azerbaycan'ın yanında aslında sizin diğer bölgelerde de faaliyetleriniz var. Körfez bölgesinde önemli yatırımlarınız oldu. Doğu Avrupa bölgesinde önemli yatırımlarınız oldu ama tüm bu yatırımları biraz böyle topladığınızda Trendyol'un önümüzdeki süreçlere dair, yani önümüzdeki dönemdeki süreçlere dair e-ticaret alanında hedefleri nasıl şekillenecek? Bu noktada bölgesel bir lider olma planınız da var mı?
Tabii biz şimdi son dönemde özellikle lojistik alanında ve teknoloji alanındaki gelişmelere baktığımızda önümüzdeki üç ila beş sene içerisinde birçok pazarın e-ticaret oyuncularının değişebileceğini ve yeni oyuncuların, özellikle de sınır ötesi ihracat oyuncularının artabileceğini tahminliyoruz. Ve Trendyol olarak da biz Türk markalarını, Türk ürünlerini, Türkiye'deki üç yüz bin satıcımızı çevremizdeki bölgeye taşıyabileceğimize inanıyoruz. Bu yöne de birçok adımlar attık, atmaya da devam edeceğiz. Bizim şu anda odaklandığımız bölge aslında Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetler, Körfez bölgesi ve Doğu Avrupa özelinde yatırımlarımızı yapıyoruz. Bu bölgede kendimize has avantajlarımız olduğunu da düşünüyoruz. Yani bu bölgede dizilerimiz izleniyor, influencerlarımız takip ediliyor, ürünlerimizin bir karşılığı var fiyat performans olarak lojistik anlamda çok yakın olduğumuz ve hızlı ve ucuza götürebildiğimiz bir bölge. Dolayısıyla bu bölgeye odaklanmaya devam ediyor olacağız. Hedefimiz, Ticaret Bakanlığımızın da bildiğiniz gibi bir e-ihracatın toplam ihracat içerisindeki payını yüzde ona çıkartma hedefi var. Biz bu hedefin yüzde kırkından fazlasını Trendyol olarak yapabileceğimizi düşünüyoruz. E, bu tabii ki ciddi bir yatırım gerektiren bir süreçti ama o yatırımları da yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Peki ülke bazında baktığınız zaman Trendyol'un öncelikli olarak konumlandırdığı bir ülke var mı? Mesela bugün Bakü'deyiz ama Bakü'deki satın alma alışkanlıkları buradaki e-ticaret yatırımcıları için de bir farklı bir avantaj oluşturuyor mu diğer pazarlardan? Buradaki güncel avantajlı konu ne?
Şimdi bizim tabii bütün e, hikayemize baktığımızda Suudi Arabistan e, şu anda en büyük uluslararası pazarımız. E, hemen arkasından Romanya ve Azerbaycan geliyor. E, bu pazarların her birinde aslında bazı avantajlarımız var var olan rekabete göre. Azerbaycan özelinde konuşacak olursak burada tabii Türk ürünlerinin çok güzel bir karşılığı var. Kültürümüzün çok güzel bir karşılığı var ve müşteriler kaliteli ürünleri makul fiyatlara alabilmek istiyorlar. E, çoğunlukla zaten Türk markalarından alışveriş yapan bir müşteri kitlesi de var. O da bize bir avantaj olarak yansıyor. E, bizim lojistik süreçlerimizi iyileştirmemiz, daha hızlı ve daha ucuza ürünleri buraya getirebilmemiz sayesinde aslında e, buradaki pazarda e, pazar payımızı artırabildik geçtiğimiz sene boyunca. Benzer avantajlarımız bu bahsettiğim diğer bölgelerde de var. Ama orada tabii ki farklı e, taktiklerimiz, farklı avantajlarımız da bulunuyor.
Peki e, diğer ülkelere de baktığımız zaman ticaret savaşları aynı zamanda e-ticaretteki oyuncuları da etkilemeye başladı. Ülkeler bu noktada hem ambargolar uyguluyor hem de ek vergiler uyguluyor. Türkiye de yakın zamanda ek vergilerle bu alana müdahale etti ama sizin faaliyet gösterdiğiniz pazarlarda ek vergiler rekabeti nasıl etkiliyor? Hem sizin girdiğiniz pazarlardaki diğer oyuncular açısından hem de sizin açınızdan.
Şimdi biz tabii bizim iş modelimiz e, Türkiye'den ürün göndermeye dayalı ve çoğunlukla da Türkiye'den aslında Türk satıcıların Türk ürünlerini gönderiyoruz. Fakat bizim lokal bir ayağımız da var. Türkiye'de olduğu gibi e, o bölgenin aslında bilinen markalarını, e, bilinen satıcıların da platformumuza katıyoruz. Dolayısıyla bu dediğiniz gelişmelere karşı da bir alternatif plan, plan olarak da bunu da yapıyoruz. E, yakın dönemde Suudi Arabistan'da benzer bir e, aslında ek ücret e, koyuldu ama bu bütün oyunculara koyuluyor tabii doğal olarak, sadece Türk ürünlerine ya da Türkiye'ye karşı değil, bütün oyunculara koyuluyor. Biz de bunu tabii ki olabildiğince iyi bir şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Burada müşterilere bunu doğru anlatmak çok önemli. E, bunu tabii ki belli oranda fiyatlara yansıyor ister istemez ama e, biz de bu süreçlere rağmen aslında hala fiyatta rekabetçi kalabiliyoruz girdiğimiz pazarlarda. Dolayısıyla hani bu gibi ek vergiler ya da belki farklı regülasyonlara da tabii ki tam uyumu göstermeye devam ediyor olacağız. Ama bir taraftan da biz ürünlerimizin kalite ve fiyat olarak rekabetçi kaldığını, rekabetçi kalmaya da devam edeceğini tahmin ediyoruz o, o önümüzdeki dönemde de. Bu yüzden de yatırımlarımızı artırarak devam ediyoruz.
E, rekabetçilik demişken yakın dönemde de sanırım e-ticaret sektörünün mesaisini arttıracak günler yine bizi bekliyor. Kasım indirimleri gelecek. Bu yıl indirimler tüketiciyi memnun edecek mi? Bu soruyu şu şekilde de cevaplamanızı istiyorum sizden. Yakın dönemde ekonomi politikaları çerçevesinde atılan adımlar gereği ekonomide de bir yavaşlama söz konusu diğer alanlarda, özellikle kartlı harcamalarda, ama e-ticarette bunu hissediyor muyuz? Ee, bu atılan adımlar önümüzdeki indirim dönemlerinde de sizce kendisini gösterecek mi? Tüketiciler bunları aşmak için farklı yollar arıyor mu? Siz farklı çözümler sunuyor musunuz?
Şimdi tabii Kasım e-ticaretin aslında peak yaptığı, zirveye çıktığı bir dönem ve bütün sene boyunca aslında bütün e-ticaret oyuncuları iyi bir Kasım geçirebilmek için, iyi bir kampanya dönemi geçirebilmek için hazırlanıyor. Bu sene de bence çok farklı olmayacak. Biz de öyle hazırlanıyoruz. Bu sene bizim için tabii bir farkı, bunu on farklı ülkede yapacağız Kasım kampanyalarını. O yüzden satıcılarımız için de, lojistik altyapı için de önemli bir test dönemi bizim için bu. Ama bu seneki indirimlerin de ben önceki senelerden çok farklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü aslında birçok satıcı da, birçok marka da bu dönemi bekliyor. Hem elindeki stokları azaltabilmek için, hem yeni stokların alımını yapabilmek için ve yeni sezona hazırlanabilmek için Kasım kampanyaları önemli bir parçası oluyor. Müşteriler de bunu bekliyor ve biliyor. O yüzden de ben avantajlı fiyatların bu sene de devam edeceğini düşünüyorum. Ödeme sistemleriyle ilgili olan tabii ki e, kısıtlamalar ya da değişiklikler e, müşteri hareketlerini etkileyebiliyor. Ama bir pazar yeri olarak işte üç yüz binden fazla satıcısı olan, yüz milyondan fazla ürün sunan bir pazar yeri olarak da e, farklı fiyat alternatifleri sunabiliyor olmak bizim için çok büyük bir avantaj. Müşteriler hani belki daha ucuz bir ürünü ya da daha farklı fiyat segmentindeki bir ürünü de kolayca bulabiliyor.
Erdem Bey, şimdi e-ticaret demişken iadeler, kargo, bir de komisyon sorunu var oradaki satıcılar tarafından ama birincisi hani iadelerde son durum ne? Ee, burada Türkiye'deki kullanıcıların bazen iadeleri abarttığı söyleniliyor. Bazen de bu iadelerin satıcıları zor durumda bıraktığı söyleniyor. Kargo ücretlerinin yüksekliği söz konusu. Malumunuz herkes tarafından biliniyor zaten. Bir de komisyonlar var. Bu üç konu başlığı hakkında ne söylemek istersiniz?
İadelerden başlayayım. Biz şimdi çok farklı coğrafyalarda operasyon yapan bir şirket olarak Türkiye iade oranlarının çok yüksek olmadığını görebiliyoruz. Mesela Almanya örneğinden başlayayım. Almanya'da ortalama bir e-ticaret platformunun iade oranları yüzde ellinin üzerinde. Bu çok yüksek bir oran. Türkiye'de biz yüzde on beşlerde görüyoruz iade oranlarını ki birçok kategoride bunun daha altı. Çoğunlukla moda, ayakkabı gibi hani denenmesi gereken ürünler daha fazla iade ediliyor doğası gereği. Dolayısıyla hani iade oranlarında Türkiye pazarına özel bir fazla olma durumunu biz gözlemlemiyoruz kendi operasyonlarımızda. Ama bu tabii sürecin daha iyi akabilmesi için de teknoloji kullanmaya gayret ediyoruz. Yani mesela yapay zeka ile müşteriye senin geçmişteki satın alımlarına ve iadelerine bakarak biz bu ürünü bir beden büyük almanı öneriyoruz gibi, hatta müşterilerimizin görebildiği işte sayfalarda bu uyarıları, bu ön bilgilendirmeleri yapıyoruz ki potansiyel bir iadeye yol açmayalım. Satıcılarımıza yüksek iade oranı olan ürünlerdeki müşteri geri bildirimlerini bir özet olarak iletiyoruz ki bakın işte sizin kalıplarınız normalden daha dar ya da kalıplarınız normalden daha büyük. Dolayısıyla hani bunu biraz daha büyük ya da biraz daha küçük yapmanız iade oranlarınızı azaltabilir gibi bilgilendirmeler yaparak aslında onların da müşteriye daha uygun ürün yapmasını sağlamaya gayret ediyoruz. İade konusunda hani onu söyleyebilirim. Komisyonlar tarafında da yani burada tabii ki e, bu, bu hani şey e, bir e-ticaret operasyonunda herhangi bir kira vermiyorsunuz. Herhangi bir e, işte yani bilgisayar başında aslında bütün işi yönetebili- yönetebiliyorsunuz. Dolayısıyla farklı aslında maliyet kalemlerinin olmadığı bir operasyon. Ama bir taraftan da komisyon ücretleri var. Biz zaman içerisinde rekabetin de artmasıyla, Türkiye rekabetçi bir pazar. Çok fazla oyuncu var hala ve hepsi de farklı farklı alanlarda iyi servisler veriyor. Bunun zaten getirdiği zaman içerisindeki değişime de baktığımızda komisyon oranları zaman içerisinde azalıyor ya da benzer kalıyor. Öyle bir artış trendinde değil yani. Dolayısıyla biz hani bunun da zaman içerisinde satıcıların daha iyi anlayıp daha iyi yönettiği bir şey haline geleceğini düşünüyoruz. Zaman içerisinde rekabet arttıkça da bu oranların düşeceğini de tahmin ediyoruz.
Erdem Bey, peki biraz da sizin geleceğe dair Türkiye ile ilgili planlarınıza odaklanmamız gerekirse bu noktada Trendyol Türkiye'de yeni depo veya başka yatırımlar yapmayı planlıyor mu? Önümüzdeki süreçte de bu konuda yani duyacağımız yeni bir adım var mı?
Tabii. Şimdi bizim uluslararası operasyonumuzu büyütebilmek için Türkiye'deki operasyonumuzu çok güçlendirmemiz gerekiyor. Sadece geçtiğimiz sene bile Türkiye'nin birçok farklı ilinde bir konsolidasyon, yani birleştirme merkezleri, işte ihracat merkezleri ve aslında birçok yerde de depolar kurduk ve bunları da kurmaya devam ediyor olacağız önümüzdeki dönemde. Çünkü artan uluslararası hacim ve Türkiye'de hala büyümeye devam ediyor. Bizim bu altyapıyı daha da yoğun bir şekilde Türkiye'ye kurmamız gerektiriyor.
Bu anlamdaki bütün yatırımlarımıza aynı hızla devam ediyoruz. Bunun dışında veri merkezi konusunda bazı planlarımız, düşüncelerimiz var önümüzdeki dönemde. Çünkü bu ihtiyaç da artarak devam edecek önümüzdeki dönemde ve Türkiye'de de bu ekosisteme bir katkımız olsun istiyoruz. İstanbul Havalimanı'nda bir ihracat operasyonu merkezi kurma sürecindeyiz. Bunu da inşallah yakın zamanda açıklayacağız. Dolayısıyla hani bu alandaki yatırımlarımız artarak devam edecek. Zaten şu anda da teknoloji ekibimizin yarısından fazlası Türkiye platformumuzu daha da ileri götürmek, daha da yeni özellikler eklemek, işte yapay zekayı, geniş dil modellerini daha iyi kullanabilmek üzerine çalışıyor. O yüzden Türkiye'deki işimiz bitti ve biz burada tamamız kesinlikle demiyoruz. Türkiye pazarının da potansiyeline henüz ulaşmasından daha çok yolumuz var.
Bakü'den aktaracaklarımız bu kadardı. Şimdi sözü tekrar merkeze bırakalım.